Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Fransa'da yaşayabilmek için ihtiyacınız olan vize ve vize türleri, Fransa'ya gelmenin yollarından bahsedeceğim size. Fransa'ya gelebilmek için arkadaşlar birkaç yol mevcut. Bunları da sırayla sizlere sayacak olur isem evlilik veya PACS, öğrenci vizesi, çalışma vizesi ve bunların içerisinde belki de en zor ve en uzun olanı iltica. Tabii bir yol daha mevcut arkadaşlar. Turistik olarak, yani turist vizesiyle gelebilirsiniz. Ancak aşağı yukarı kalma süresi 90 gün civarında olduğundan dolayı sadece ziyaret amaçlı olup herhangi bir şekilde çalışma izniniz yok ve buna ek olarak vizenizi yenileyemezsiniz arkadaşlar. Yani kısacası belli bir süre sonra Fransa'dan çıkmak zorundasınız. Tabii ki biz bugün Fransa'da kalabilmenin yollarından bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar evlilikten başlayalım. Evlilik yani aile birleşim vizesi. Şunu belirtmek isterim ki eğer evleneceğiniz veya evlendiğiniz kişi bir Avrupa Birliği vatandaşı, Fransız vatandaşı veya Fransa'da oturma izni yok ise hiçbir şekilde aile birleşim vizesi ile Fransa'ya gelemezsiniz. Fransa'da evlilik yolu ile oturum alabilmeniz için dediğim gibi ikinizden biri Avrupa Birliği vatandaşı, Fransız vatandaşı veya Fransa'da oturma iznine sahip olması gerekir. Evlilik yapıldıktan sonra tabii ki işte Türkiye'de aile birleşim vizesine başvurulup gerekli işte evraklar sunulduktan sonra da vizenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de PACS'tan bahsedelim. PACS nedir? PACS birlikte yaşadığınızı devlette beyan etme şeklidir. PACS ile de aile birleşim vizesi alınabiliyor. Ancak şöyle bir sorun var ki daha çok kritere bakılıyor ve almama şansınız var arkadaşlar kısacası. PACS'ta ancak evlilik yolu ile garanti bir şekilde vizenizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar. İkinci yol öğrenci vizesi. Belki de birçok genç arkadaşın Fransa'ya geliş yoludur bu öğrenci vizesi. Ancak şunu söylemek isterim ki her şeyden ama her şeyden önce üniversite, master, doktora okuyacağınız neyse üniversiteden kabul almanız gerekir. Kabul aldıktan sonra gidip Türkiye'deki Fransa konsolosluğundan vize başvuru işlemlerine başlayabilirsiniz. Burada aranan bir şart daha mevcut. Orada kalacağınız her ay için 615 euro gelir göstermeniz gerekir. Yani şöyle ki atıyorum orada 12 ay öğrenim görecek iseniz her bir ay için 615 euro gelir göstermeniz gerekir. Veya hesabınızda her ay için 615 euronun olduğunu göstermeniz gerekir arkadaşlar. Üçüncü konu çalışma vizesi. Şimdi çalışma vizesi biraz daha zor. Belli başlı evrakların kabul edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunları da sizlere şöyle açıklayayım. Çalışma vizesine başvurmanız için her şeyden ama her şeyden önce işveren sizlere kontrat yapması gerekir arkadaşlar. Yani kısacası Fransa'ya gitmeden işinizi ayarlamış olmanız gerekiyor ve kontrat sahibi olmanız gerekir. Ardından arkadaşlar işveren direkt adı departmana başvurması gerekir ve de onay alması gerekir. Oradan onay çıktıktan sonra OFII adlı ofisten veya departmandan da aynı şekilde onay alması gerekir arkadaşlar. Yani bunlar dediğim gibi birkaç süreçten geçmesi gerekir bu belgeler ve bütün bu süreçlerden de onay alması gerekir. Ardından OFII'den onay çıkması halinde sizlere bulunduğunuz ülkedeki Fransa konsolosluğuna bir mesaj yollanır arkadaşlar ve sizlerle iletişime geçeceklerdir. Ardından vize için bir randevu almanız gerekir ve de vize başvuru işlemlerine artık başlayabilirsiniz. Ortalama vize alma süresi de 6 hafta kadardır. Tabi dediğim gibi biraz bireyden bireye de değişiklik gösterebilir. Ve dördüncü ve belki de en zor yol arkadaşlar, iltica. Hani gerçekten gerçek sebeplere sahip olmanız gerekiyor ilticaya başvurabilmeniz için. Şimdiki iltica konusunda biraz araştırma yaptım arkadaşlar internette, nedir ne değildir. Sonuçta yaşadığım bir durum değil. Dolayısıyla sizlere daha sağlıklı bilgi verebilmem için biraz dediğim gibi internetten araştırma yaptım ve bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi arkadaşlar, iltica edebilmek için 3 neden veya 3 yol mevcut. Bunları sıralayacak olur isem 1. Mülteci statüsü, ki mülteci statüsü de içerisinde 3'e ayrılmakta. Bu da şöyle: 28 Temmuz 1951 tarihli Cenevre Sözleşmesi'ne bağlı. 2. Anayasal iltica hakkı ve de 3. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin yetkisi. Bu üçü arkadaşlar dediğim gibi mülteci statüsüne yer alan alt başlıklardır. Buna ek olarak ikinci yol ikincil koruma, üçüncü yol ise vatansız statüsü. Yani bu iltica konusu arkadaşlar çok uzun, çok zor ve de bireysel bir konu olduğundan dolayı, dediğim gibi bireyden bireye değişiklik gösterdiğinden dolayı sadece sizlere biraz bilgi vermek istedim. Çünkü araştırdığım kadarıyla zor bir konu arkadaşlar. Gerçekten gerçek sebeplere sahip olmanız gerekir. Dolayısıyla iltica hakkında detaylı bilgiye ulaşmak istiyorsanız iyice bir araştırma yapmanız gerekir. Tabii ki dediğim gibi en kolayı eğer genç bir bireyseniz öğrenci vizesi, eğer ki öğreniminizi de tamamlamış iseniz de evlilik yoluyla gelebilirsiniz. Yani dediğim gibi Fransa'ya gelebilmenin en kolay yollarından iki tanesi evlilik, evlilik veya PACS, bir de öğrenci vizesi arkadaşlar. Dediğim gibi bugün sizlere bahsetmek istediğim konular bunlar. Evet arkadaşlar, buna ek olarak bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz bir şey var ise yorum kısmında sormaktan çekinmeyin. Bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.